Bu uygulamadan dolayı da kendilerini tebrik edelim o Muş'taki anaokuluna. Şimdi İstanbul'un arsa değeri belirlenmiş durumda. Şimdi okuyacağım çünkü rakamlar epey. İstanbul'daki toplam 5 milyar 200 milyon metrekarelik arsa ve arazinin değeri 7 trilyon lira. Semtlere baktığımızda ise en pahalı semt 10 ila 25 bin liralık metrekare tabii fiyatından bahsediyoruz. Şişli, Beyoğlu, Beşiktaş. Anadolu yakasına geçtiğimizde ise başı Kadıköy çekiyor.
İstanbul'un taşı toprağı altın diye aslında boşuna söylememişler.
Taşı toprağı altın denir İstanbul için. Bu deyimi neredeyse doğrular nitelikte bir çalışma yapıldı. Bütün İstanbul'un arsa rayiç bedelleri çıkarıldı. 7 trilyon lira. Araştırmayı Yıldız Teknik Üniversitesi'ne bağlı Türkiye Veri İşleme Üssü yaptı. İstanbul'da toplam alanı yaklaşık olarak 5 milyar 200 milyon metrekarelik bir alan tespit edildi. Yol, göl ve değer atanması mümkün olmayan, satışı gerçekleştirilemeyecek alanlar dışındaki bütün arsa ve araziler değerlendirildi. İstanbul'un en değerli ilçelerinin başında Şişli geliyor. Onu Beyoğlu, Beşiktaş, Zeytinburnu ve Fatih takip ediyor. Bu ilçelerde ortalama arsa metrekare değeri 10 ila 25 bin lira arasında değişiyor.
İstanbul'un arsalarının rayiç bedeli tam 7 trilyon olarak belli oldu. Bu pastada en büyük payı Şişli, Beyoğlu ve Beşiktaş belediyeleri aldı. Çünkü bu bölgelerdeki arsa rayiç bedelleri metrekare birim fiyatı tam 10 bin liradan 25 bin liraya kadar çıkıyor.
İstanbul'un arsa birim fiyatı 5 bin ila 10 bin lira arasında değişiyor. Fakat bu Şişli'ye gelince durum çok daha farklı oluyor. 25 bin liralık rakam 100 bin liraya kadar çıkabilir.
Anadolu yakasında en değerli ilçelerin başında Kadıköy, Ataşehir ve Maltepe geliyor.
Kadıköy'e geldiğimizde ise bu fiyatlar 5 bin liradan lokasyonuna göre 10 bin liraya kadar değişiyor. Tabii ki bu metrekare birim fiyatı.
Bazı spesifik yerler var ki Kadıköy'de, Ataşehir'de buradaki rakamlar biraz daha farklılaşıyor. Mesela Kadıköy'de minibüs yolunda 5 ile 10 bin, 12 bin TL'leri görmüşken Bağdat Caddesi üzerinde arsa birim fiyatları açısından metrekare birim fiyatları 25-30 bin TL'ye çıkıyor.
Yine Anadolu yakasının sahil ilçesi Üsküdar'da fiyat aralığı bütün İstanbul'dan daha farklı.
Üsküdar'da ise 2500-5000 TL arasında değişiyor. Ama deniz sahiline geldiğiniz zaman burası biraz daha üst segment olduğu için burada fiyatlar biraz daha yüksek kademede kalıyor.
İstanbul'un en güzel semtlerinden Üsküdar'a geldiğimizde ise rayiç bedel 2500 liradan 5000 liraya kadar değişiyor. Fakat bu fiyat iç kesimlerin fiyatı. Sahile dönüp baktığımızda tam bir uçurum var. Fiyatlar 50 bin liradan 100 bin liraya kadar çıkıyor.
Şöyle bir durum var. Marmaray yapıldı bundan 1,5 sene önce falan. Fiyatlar arttı. Şimdi tüp geçit açıldı. Üsküdar'ın Selimiye tarafından çıkışı var bunun. Durmadan fiyatlar bu dönem artıyor.